Kanalımda bugün sizlerle hem klasik hem de tavuk köfteleriniz için buzlukta nasıl muhafaza edilebileceğine dair bir tarif hazırladım. Malzemeler karşınızda, açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Öncelikle klasik köfte ile başlıyoruz. Rendelenmiş soğan ve sarımsak, tuz ve baharatları kıymanın üzerine alıyoruz. Doğradığımız maydanozu ilave ediyoruz ve güzelce yoğuruyoruz. Kıvamına göre galeta unu ekliyoruz. Ardından avucumuzda yuvarlayıp yassılaştırıyoruz. Ve buzdolabı poşetlerine yerleştiriyoruz üst üste gelmeyecek şekilde. Ardından tavuk kıyma için aynı işlemleri yapıyoruz. Kıymanın üzerine baharatlarını, rendelenmiş soğan ve sarımsağını, doğranmış maydanozunu ekliyoruz ve yine aynı şekilde kıvamına göre galeta unu ilavesi yapıp yoğuruyoruz. Avucumuzda yuvarlayıp yassılaştırıyoruz. Buzdolabı poşetlerine paylaştırıyoruz bunu da ve buzlukta muhafaza ediyoruz. Pişirmeden önce oda sıcaklığında buzunu salmasını bekliyoruz. Tavamızı ısıtıp çok az yağlıyoruz ve köftelerimizi önlü arkalı kızartıyoruz. Kızgın ateşte olmamasına dikkat ediniz, yoksa içi pişmez, dışı yanar. Ardından pilav makarna eşliğinde köfteleri servis edebilirsiniz. Hem pratik oluyor hem de gayet lezzetli oluyor. Afiyet olsun.